Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Panzoid sitesini inceleyeceğiz ve sizlere bir tane bedava intro vereceğim arkadaşlar. Panzoid sitesine hemen öncelikle buraya Panzoid yazarak girebiliriz. Ondan sonra size buradan login ve yani orada login yazacaktır. Oradan hesabınıza giriş yaptıktan sonra size böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Hatta şöyle bir sayfa karşılayacak. Burada buralara tıklamadan direkt aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Buradan More Creations'a tıklıyoruz. Buradan trending, trend olanlar, son olanlar, en çok takip ettikleriniz ve adını siz getirin, beğendikleriniz var burada ve buradan istediğiniz işte mesela buradan intro arayalım mesela. Buradan yüzlerce intro bulabilirsiniz. Ama ben size bugün bu introları değil, benim kendi yaptığım bir introyu vereceğim arkadaşlar. Onun için ben buradan Settings'e geliyorum ve buradan Creations'a tıklıyorum. Ve buradan Space Intro. Bu benim yaptığım bir intro. Kısa bir zamanda yaptım. Ancak bir şekilde güzel olduğunu düşünüyorum. Bir bakalım. Open in Clip Maker diyoruz ve burada açılıyor. Buradan arkadaşlar bunu görüntüleyebilmek için göz işaretine tıklıyoruz ve oynata tıklıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir intro arkadaşlar. Peki buradaki bu ismi nasıl değiştireceğiz? Onun için bu üç çizgiye geliyoruz. Buradan Objects var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Pardon. Burada text kısmı var. Text kısmında benim fotoğraf için daha güzel gözüksün diye your name yazdım. Bu your name'i siliyoruz. İşte kanalınızın ismi neyse yazıyorsunuz. Yazıyorum ve burada bu şekilde değişiyor. Ve tekrar oynattığım zaman, burada ses çok fazla, ben onu kısarım muhtemelen. Böyle kendi ismimizin yazdığı bir intro haline dönüşüyor arkadaşlar. Burada isterseniz fontuyla oynayabilirsiniz, kalınlığıyla oynayabilirsiniz. Sonra buradaki efektlerle oynayabilirsiniz. Ben Glitch, RGB Shift, Fish Eye, Pulse, Box Blur, bunun ismini okuyamıyorum arkadaşlar, onun için okumayacağım. Radial Blur, Bloom, Colorize eklemişim. Bu efektleri ekledim. Tabii siz eğer bu uygulamayı biliyorsanız bunları değiştirebilirsiniz. Buradan kameranın pozisyonunu da değiştirebilirsiniz ve buradan başka bir müzik ekleyebilirsiniz telifsiz olmak üzere. Ondan sonra burada isminizi değiştirdiniz. Bu introyu indirmek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Buradaki indir butonuna tıklıyorsunuz. Buradan Hızlı render, hızlı yani yükleme, orta kalite, iyi kalite ve extreme kalite. Slow yazıyor. Yani daha yavaş indirir. Daha kaliteyi yükseltmek için. Ben burada genel olarak good quality diyeyim yani. Ama burada hızlı olsun diye ben şimdi fastest render diyeceğim. Siz fastest render yapmayın. O zaman güzel gözükmez. Ondan sonra buradan start video render'a tıklıyoruz. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Ben bu yüklensin, geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu renderladı. 1 dakika 30 saniye falan, yani 30 saniye 40 saniye civarında bir zamanımı aldı. Buradan isterseniz tekrar editlemeye dönebilirsiniz veya videonuzu indirebilirsiniz. Burada biz şimdi videoyu indireceğiz. Download your videoya tıklıyoruz. Bizi bir sayfaya atıyor. Diyor ki Panzoid'i kullandığın için teşekkür ederiz. İndirmem başlıyor diyor. Ve altta indirmemiz başlıyor arkadaşlar. İndirme başladıktan sonra başka hiçbir şey yapmıyoruz. Videonun üzerine tıkladığınız anda sizin kendi intronuz, bir saniye, bu sesi benim kısmam lazım burada. Şöyle. Geldiğiniz zaman burada kendi intronuz indirilmiş oluyor. Bunu istediğiniz gibi edit programlarınızda kullanabilirsiniz. Eğer benimkini kullanmak istemezseniz buraya gelebilirsiniz. Buradan çıkıp tamamen. Buradan mesela şöyle yapalım. Intro yazıp buradan bir sürü seçenek var arkadaşlar. Mesela biri böyle yapmış. Bakalım. Şuradan hemen ben bu sessiz moda alacağım. Bak. Yeşil ekran yapmış. Böyle bir, evet, sesi iyi ki kısmışım. Bunun arkasında müzik olduğunu düşünün. Ama yeşil ekranla başlıyor. Yani benim tercih edeceğim bir şey değil. Burada şey yapabilirsiniz. Başka bir tane daha bakalım. Ondan sonra şey, mesela Intro Wings var. Mesela bu biraz daha güzel gözüküyor diğerine nazaran. Bakalım, bu da yükleniyor şu anda. Gene ben bunun sesini kısayım. Burada göze tıklıyorum. Ve bunu başlatıyorum arkadaşlar. Ve evet. Böyle bir görüntü. Yani bunun başını kesebilirsiniz isterseniz. Yani direkt burada şeyden başlıyor. Gayet güzel bir intro. Kullanabileceğiniz bir intro. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Yani Panzoid uygulamasından yüzlerce intro indirebilirsiniz. Bu benim kendi şeyimi göstereyim bir dakika. Şuradan. Buradan kendi intromun linkini de aşağıya koyacağım. Direkt tıklayıp buraya gelip dediğim gibi isminizi değiştirip daha demin gösterdiğim şekilde videolarınızda kullanabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.